Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yeke yek kim düşecek görelim, evinde saklanma. Klipte ortamda, manitan tasması bol tut salma. Ve benim kucağımda baby baby shake your bumper. Yeah, dün gören Bakırköy Bağcılar yapışır bela. Gö- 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 göremezsin bir daha, bizdeki flowlar çinçila. A- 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 Adam olsan evine bakarsın, ödetmezsin kira annene. Silah bul çabuk çünkü kaçırmam bir daha. Unuttum. Yaşları döktüm sildim yüzümde kuruttum. A- acı neydi bilmiyorum, çocuktum unuttum. Acemiydim aceleciydim, vurdum oturttum. Gaza bastık aldık yolumuzu hızla tuttum. Un- un- unuttum yaşları döktüm kuruttum. Acı neydi bilmiyorum, çocuktum unuttum. Acemiydim aceleciydim, vurdum oturttum. Gaza bastık aldık yolumuzu hızla tuttum. Değilsin kaşar her reyonda, açmam telefonu sesli yolla. Beni bir tutma güzelim onunla, ayakların yere değmiyorsa. Evet canım benim benim patron, tahtımdayım yerimdeyim rahat ol. Tik tak zaman yok, gel tap kral çok. Sizi kim sikler beatler olmasa sikik tüm itler. A- a- acıdım birden cidden utandım yaptığım fitten. C N C makinan dört mermim var çıkın tripten. Konuşsun anlayan bunun dilinden, dedim ya bildiğim her şeyi unuttum. Yaşları döktüm sildim yüzümde kuruttum. A- acı neydi bilmiyorum, çocuktum unuttum. Acemiydim aceleciydim, vurdum oturttum. Gaza bastık aldık yolumuzu hızla tuttum. Un- un- unuttum yaşları döktüm kuruttum. Acı neydi bilmiyorum, çocuktum unuttum. Acemiydim aceleciydim, vurdum oturttum. Gaza bastık aldık yolumuzu hızla tuttum.
Karşılık gelebilecek mi? Hayır, Ludovico geliyor geliyor. Hayır, bir hit geldi. Çok iyisin oğlum Ludovico. Şimdi soldan deneyecek mi? Hayır, inadına soldan vurmuyor.
Oh my god.
Ama Luffy yapıştırdı. Allah.
Lan ben Slenderman, seni kandırdım.
Ha? Bir açık belki de, belki de tam koştu. Arkadaşlar akşam da oluyor. Bu Slenderman'ın hikayesini okuduğumda akşam oluyormuş demek. Ben niye okudum ya? İyi.